Ben de şuradan şöyle.
Bir zevk var değil mi?
Aynen.
Kolay gelsin. Abi bir tane dürüm alabilir miyim? Çiğ köfte dürüm.
O fiş çıkartabilecek mi?
Nerede?
Arkada var ya fiş.
Abi bir tane çiğ köfte dürüm alabilir miyim abi?
Bir dürüm alabilir miyim?
Tabii ya, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Abi dürümde her şey oluyor mu?
Olsun.
Tamamdır abicim.
Aşağıda olsun.
Tamam.
Abi sen beni duymuyor musun abi?
İçecek ayran kola aşağıdan.
Büyük ayran alayım.
Büyük ayran
Tabii.
Abi adama niye önceden veriyorsunuz?
tabii ki de abi.
Ben ondan
Sana bir ayran verebilecek misiniz beyefendi?
Tabii hemen.
Tabii ki de.
Abi beni niye eklemiyorsunuz siz? Abi görmüyor musunuz beni?
Esmer'den olsun.
Tamamdır abi. Başka? İstemediğiniz varsa atmayalım abi.
Abla sen beni duymuyor musun abla?
Tamam. Tamam.
Abla beni duymuyor musun sen?
Abi ne soğuk geliyor ya.
Dürümü açıyorum.
Kanka var ya vallahi çok soğuk abi.
Siz oyun mu oynuyorsunuz benimle ya? Şşş, duymuyor musunuz beni?
Elini açabilecek misiniz?
Öldüm mü lan acaba?
Hemen açıyorum ben zaten dürümü alıp açıyorum.
Ben
Öldüm mü lan acaba ben? Şşş, abi!
Doritos
Dışarıdakiler de duymuyor ya.
Dört mu olsun?
Abi!
Tamam.
Oğlum kimse duymuyor. Dışarıdakiler de duymuyor beni. Ne oluyor lan? Öldüm mü lan acaba? Şşş. Lan! Lan ne oluyor?
Abi ne yok demiştin?
Oğlum dışarıdakiler de duymuyor lan beni. Şşş. Duymuyor musunuz beni?
Nane olsun.
Ayran olmasın. Tamam.
Ulan öldüm mü lan yoksa? Şşş, abi duymuyor musun beni? Oğlum kafayı yiyeceğim lan. Lan öldüm mü lan yoksa?
Kesebilirsiniz abi. <laughs>